Evet, iyi akşamlar Alican Bey.
Selam.
Nasılsınız?
İyidir. Sizde ne var ne yok?
Çok teşekkür ederiz. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Ödül töreni neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yani ne söyleyeyim, uzun zamandır devam eden bir tören bu. Bir de böyle genç bir oluşumun düzenlediği bir tören. Öyle başlamış bir tören. Çok güzel tabii ki burada olmak. Bu insanların takdirine layık görülmek güzel. Onun için buradayız. Bakalım.
Peki siz de çok başarılı bir program Maske Kimsin Sen bir anda final kararı aldı.
Aha.
Onunla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
İzlemiyorsunuz. <laughs> İzlerseniz almaz. Yeterince izlemiyorsunuz demek.
Yeni projeler olacak mı peki? Şu an ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Valla yeni projeler için bakın şuradaki beyefendi size bunların cevabını verir.
Evet. <laughs> Abdullah Bey.
<laughs> Benim çok bildiğim detaylar değil.
<laughs>
O yüzden en doğru şeyleri o söyler. Mutlaka ki çalışıyordur.
Birçok farklı projelerde gördük sizi, oyunculuk, sunuculuk, birçok iş yapıyorsunuz. Yeni bir sinema filmi ya da bir dizi projesi olur mu? Yoksa biraz dinlenme sürecine mi geçersiniz?
Yok, zaten dinlenmiştim bu ara. Şimdi çalıştığım bir iki bir şey var üstüne çalıştığım. Onlarla da tekrar yani devam ediyorum aslında, yani aktif olarak beni görerek çalıştığımı görmüyorsunuz ama arka tarafta aslında çalışıyor oluyorum. Hatta o masa başı tarafı daha uzun ve daha çetrefilli oluyor. Aslında çalışmaya devam ediyor oluyorum yani.
Peki 2022 sizin için nasıl başladı? Sevgililer Günü de yaklaştı.
Evet.
Bağlarsak mı? <laughs>
Bu bir teklif mi? Ya ne diyorsun? Ya şöyle Türkiye'yi bir yerinden sarsalım mı seninle ikimiz? El ele şuralarda.
Siz bir denediniz Maske Kimsin olmadı.
<laughs> Ya beraber bir deneyelim be yavrum.
<laughs>
Ha? Ne diyorsun? Yıkalım bir temelleri, şöyle bir sarsalım. Valla işte şey güzel ya, daha iyi 2022. Bakacağız. Daha da iyi olacak herkes için.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol hayatım.
Çok sağ olun Alican Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kal.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Alalım efendim.
Güzel tabii ki. Güzel. Yani genç insanlardan, genç oluşumlardan almak her zaman güzeldir. Ne yapıyorsun? Yakın mı? <laughs>
Evet ya.
O yüzden tadını çıkartacağız genç insanların takdirini.
Hemen şunu konuya girelim. Yarışmanız vardı. Yarışma yayından kalktı.
Aha.
Bu konu hakkında konuşalım.
Ya abi söyledim, izlemiyorsunuz. İzleseniz ben devam ederim yarışma yapmaya. Ne yapayım?
Acaba kanalın formatına mı uygun değil yani? O kanal
Yo, yani kanalın formatıyla da ilgisi yok. Bence kanalların formatı belirlemez ki bir şeyin izlek olup olmamasını. Talep belirler. Ha, manipüle edilebilen şeyler yok mu hikayenin içinde? Tabii ki var. Ne kadar? %50. Diğer %50 de kalkmamıza yetiyorsa kalkmamıza yetiyor demektir.
İzledik, çok başarılıydı da hani yani çok dikkat çeken bir şeydi.
Bence de çok güzel bir yarışmaydı. Bu televizyon dünyası içinde, Türkiye'deki televizyon dünyası içinde bence yenilikçi de bir şeydi, eğlenceli bir şeydi.
İnsanların birbirini böyle hırpalamadığı, eğlenebileceği, çoluk çocuğun da izleyebileceği pozitif, barışçıl bir işti o. Ama birilerinin siyasi malzeme olarak kullanma gayreti de bir şeyleri değiştirmiştir mutlaka diyorum. %50 odur ama diğer %50 de işi hiç böyle mağdur edebiyatına sokmaya gerek yok. Diğer %50'si de bunun yeterince izlenmediğidir. Sonuçta kanallar bir ticarethane gibi düşünmek lazım. Demek ki onların ticari karşılığını bulamadılar. Bulsalardı zaten deli olmaları lazım kaldı.
İnternette devam edebilir mi yani dijitalde belki?
Onu yapımcımız Sayın Fahri Aksoy'a sormanız lazım. Kendisi en güzel.
Yapılırsa devam eder misiniz?
Ederim tabii, niye etmeyeyim? Ben çok eğleniyordum ya. Yani uzun zamandır yaparken keyif aldığım, eğlenerek yaptığım işlerden biriydi. Daha da tövbe televizyon diyeceğim noktaya getirdi ama beni yani bu işler. Açıkçası. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.